Sayısal Elektronik ve Mantık Devreleri Laboratuvarı Deney beş Toplayıcılar. Aşağıdaki şekilde devrede kullanılacak üst taşma denetim devresini tasarlayınız. Şekil incelendiğinde A sözcüğü ve B sözcüğünün toplamı alınmış ve sonuç e, sigma olarak elde edilmiştir. Toplam sonucunda üst taşma olup olmadığını belirlemek için üst taşma denetim devresinin tasarlanması istenmiştir. Yan tarafta üst taşma yanılgısı doğruluk çizelgesi verilmektedir. Çizelgeye göre iki farklı durumda yanılgı gerçekleşmektedir. A dört ve B dört bitleri sıfır, toplamda S dört biti bir olduğunda yanılgı görülmektedir. Çizelgede A dört ve B dört biti bir iken sigma dört sıfır olduğu durumda diğer yanılgı görülmektedir. Doğruluk çizelgesinden faydalanılarak yanılgı Y eşittir A dördün değili ve B dördün değili ve S dört veya A dört ve B dört ve S dördün değili şeklinde elde edilebilir. Elde edilen yanılgı eşitine bağlı olarak üst taşma denetim devresi şekilde görüldüğü gibidir. Denetim devresi tasarlandıktan sonra deneyin yapılışına geçebiliriz. İlk aşamada dört bitlik A ve B sayıları yerine sırayla yedi ve iki seçerek olası tüm durumlar için üst taşma yanılgısının ortaya çıkıp çıkmadığı istenmektedir. Proteus ISIS'te devre şemasını kurduktan sonra ilk durum için A artı yedi, B sayısı artı iki verildikten sonra devre simülasyon yapıldığında işaretin değişmiş olduğunu, toplam sonucunda eldenin olmadığını ancak yanılgıya düşüldüğünü, üst taşma hatası olduğunu görüyoruz. Bu durumda beş bit için sonuç doğrudur ve artı dokuzdur. İkinci durumda A sayısı eksi yedi, B sayısı eksi iki alındığında işaret bitinin yine, yine değiştiğini, üst taşma hatası gerçekleştiğini ve beş bite göre sonucun eksi dokuz olduğu görülmektedir. Üçüncü durum için A artı yediye B eksi ikiye dönüştürüldüğünde yanılgı olmadığını, elde var olduğunu görüyoruz. Sonuç pozitif artı beştir. Son olası durum için A eksi yedi, B artı ikiye alındığında elde yoktur. Yanıt negatiftir. ikiye tümleyen biçiminde alınarak sonucun eksi beş olduğu görülür. İkinci olarak birinci sayımızı dört, ikinci sayımızı üç alarak bütün olası durumları gerçekleştirelim. A sayısı dört, B sayısı artı üç alındığında işaret bitinin değişmediğini, işaret bitinin değişmediğini, yanılgının olmadığını görüyoruz. Sonuç pozitif artı yedidir. İkinci olası durum için A sayısını eksi dört, B sayısını da üç aldığımız, eksi üç aldığımızda bu durumda işaret bitinin değişmediğini görüyoruz. Sonuç eksi yedidir. İkiye tümleyen olarak eksi yedi bulunur. Üçüncü olası durum için A artı dört, B eksi üç alındığında işaret bitinin artı olduğunu, elde olduğunu, yanılgının olmadığını görüyoruz. Bu durumda sonuç birdir. Son olası durum için A sayısını eksi dört, B sayısını da artı üç aldığımızda işaret bitinin eksi olduğunu, yanılgı olmadığını, elde olmadığını görüyoruz. İkiye tümleyen alınarak sonuç eksi bir bulunur.